Kalça deyince yani benim kalçam ağrıyor mu? Bilmiyorum yani. Belki de zaman zaman hissediyorum ama benimki müphem veya gelip geçici bir sefer olmuştur, geçmiştir.
Evet.
Ee, belirli yaş grubundan sonra karşılaştığımız bu ağrıların sebepleri neler olabilir?
Şimdi Halit Hocam, e, görsellerde kalça ağrısı deyince şöyle arkasını tutan insanlar gördük.
Evet.
Evet tamam, kalçamız bu bölge ama aslında kalça eklemi ağrıları daha çok kasıkta hissediliyor.
Nasıl yani?
Kasık çevresinde hissediliyor.
Önde.
Yani iç kısımda daha derinde hissediliyor. Çünkü eklem kasığa yakın bir eklem. Hani burada gördüğünüz gibi kasığa yakın bir eklem olduğu için e, kasık çevresinde hissediliyor ve e, bazen dize yayılan ağrıları oluyor hastaların.
Böyle, evet.
Hastalar bize bazen diz ağrısıyla geliyorlar. Yani aslında kalçasında problem ama diz ağrısıyla geliyorlar. Ya da
Kalçasındaki ağrının yansımasından mı yoksa kalçasını doğru bir şekilde kullanamadığı için dizine mi acaba fazla yük veriyor onlar?
şöyle bu bölgeyi e, uyaran duyu liflerinden, yani sinirlerden bir tanesi obturator sinir buradan aşağı doğru iniyor. O yüzden dize yayılan, dizin iç tarafına yayılan, bacağın ön kısmında şu uyluk dediğimiz kısımda yayılan ağrılar oluyor.
Hmm.
Hasta bazen diz ağrısıyla geliyor. Mesela bir hasta geldi. Kalçasında çok ciddi problemi var. Eklem tamamen bozulmuş. E, dizim ağrıyor diye geldi.
Çok ilginç. Evet, bunu ilk defa.
Yani dolayısıyla yansıyan ağrılar oluyor. Yani kalça ağrısı sadece e, bu bölgede arkada hissedilen ağrılar değil. Tabii kalça çevresi ağrılarını konuşuyoruz bugün. Kalça eklem ağrısı deyince daha derinde içeride hissediliyor. Kalça çevresi ağrılar deyince işte bunun içerisine hani dıştan içe doğru gidelim isterseniz.
Lütfen.
Neler olabilir? Mesela işte belden bacağa yansıyan ağrılar olabilir. Siyatik sinir boyunca, evet burada olduğu gibi.
Evet, burada tam bir e,
Şurada arka tarafta gayet güzel görülüyor. Şu bel omurlarının arasından, her bir bel omurunun arasından bir duyu lifi çıkıyor ve bunlar birleşip bacağa bir e, sinir lifi olarak devam ediyorlar.
büyük bir sinir.
Burada evet siyatik siniri görüyoruz. Mesela
Siyatik bir hastalık değil mi?
aslında sinirin adı siyatik ama o bölgede hissedilen ağrılara siyatik deniyor. Hani bel ağrılarına lumbago denmesi gibi bir şey bu.
Anladım.
Yani siyatiğim var deniyor. Hepimizin siyatik siniri var <laughs> ama işte ağrı yapıyor. Bu bazen işte beldeki fıtıktan kaynaklanıyor. Hastanın hiç beli ağrımadan sadece kalçası veya bacağının yan tarafı ağrıyabilir. Bu bel fıtığından kaynaklanabilir. Çünkü eğer ortadan bir bası yoksa omuriliğe hasta bel ağrısı hissetmeyebilir. Köşe fıtıklar kalçada, bacakta, ayak kenarında e, ağrıyla gelebilir. Hasta geliyor mesela, ayağımın kenarı uyuşuk, ucunu çekemiyorum geri diyor. Belinizde fıtık var diyorum. Belim ağrımıyor ki diyor. Mesela
Neden böyle yansıyor peki bu ağrılar? Yani bu sinir lifleri mesela diyelim bel bölgesinde her bel, bel, bel bölgesindeki fıtık o zaman belde ağrı yapmıyor da e, işte kimisi neden burada, kimisi neden burada, farklı bölgeleri, farklı seviyeleri tutunca farklı e, sinirlenme etkileniyor.
evet, çünkü çünkü farklı seviyelerden çıkan duyu lifleri vücudumuzda farklı bölgelerin hissini veriyor. Örneğin e, Alt tarafta lomber beş kökü.
Tamam.
Şimdi bu ayak baş parmağınızı geriye çekmenizi sağlayan e, sinir. Yani onun kuvvetini veren sinir. Dolayısıyla ayak baş parmağınızı geriye çekemiyorsanız ya da ayaklarınızın üstünde yürürken, şöyle topuklarınızın üstünde yürürken ayağınız düşüyorsa orası çalışmıyor demek. Demek ki L beş köküne baskı yapan bir bel fıtığınız var.
Evet, o topuk yürüme testi demek ki L beş de değerlendirmesinde.
Evet, evet.
Tamam.
Dolayısıyla ne bileyim işte e, L üç dört etkilendiği zaman femoral siniriniz etkileniyor. İşte e, bacağınızı tam kilitlemekte zorluk çekiyorsunuz, diziniz bükülüyor. Ne bileyim işte parmak ucunda yürümek istiyorsunuz, daha alt seviyede e, aşil tendonunu ve onun gücünü veren duyu lifleri etkilendiği zaman parmak ucunda yürüyemiyorsunuz gibi.
Anladım.
Dolayısıyla yansıyan ağrılar oluyor. Kalça çevresi ağrısı deyince e, dışarıdan içeri doğru baktığında tabii cildinizde zona olur, o da kalça ağrısı yapabilir. Hani daha yüzeyden başladığımızda bazı cilt hastalıklarında da olabilir. Bu bölgenin tümörleri ağrı yapabilir.
Peki kalça eklemi e, problemi varsa, eklemden problem varsa ve yani bugün bildiğim kadarıyla birçok işte eklem protezi ameliyatları yapıyorsunuz, kalça kırıkları oluyor, şu oluyor, bu oluyor vesaire.
Evet. Evet.
Bunun, yani bu bölgede e, iskelet sisteminde bir problem varsa onun e, şikayeti nasıl?
Şimdi Halit Hocam, bazı eklemler çok derinde kaldığı için mesela diz ekleminizde bir sorun olsa diziniz şişiyor değil mi?
Evet.
Şekli değişiyor, bacağınız yamuluyor vesaire. Hani anlıyorsunuz ki dizimde bir sorun var. Şimdi kalça içeride bir eklem. Yansıyan ağrılar oluyor, karışıyor, kasık ağrısı fıtık mıdır? Kasık fıtığı da olabilir tabii değil mi? O da böyle ağrı yapabilir. E, bunu anlamak zor oluyor. Şimdi bunu anlamanın yolu şu aslında. Ee, insanlar bunu yavaş yavaş geliştiği için çok fark edemiyorlar. İçten içe, içten içe gelişiyor. Daha önce de konuşmuştuk bu konuları konuşurken. Kıkırdağın bir ağrı duyusu yok. O yüzden kıkırdak belli bir hasar görene kadar kalça ekleminde baştan çok ağrı hissetmeyebiliyorsunuz.
Evet.
Temel sorun eklem bozulduktan sonra e, kemiğin kemiğe sürtmesi, hani tabiri caizse kıkırdağın tamamen ortadan kalkıp yuvayla o başın e, bir araya gelip e, sürtünmesiyle oluşan ağrı oluyor. İlk bulguları hocam hareket kısıtlığı. Mesela işte yere çömeldiğinizde bir kalça diyelim sağ kalçamda sorun var. Çömelirken şöyle çömeliyorum. Onu biraz koruyorum. Bundan üstüne daha fazla eğiliyorum.
Ha, tamam.
Ondan sonra ne bileyim
Bunu istemsiz mi yapar genelde insanlar?
evet yani çok fark etmeyebilirsiniz bunu. Ne bileyim oturup kalkarken burası biraz zorlar. Araba yolculuktan sonra inerken mesela araçtan biraz böyle ağrınız olur falan. Öyle başlar bu. Bir hareket kısıtlı olur. Ne bileyim daha önce bacak bacak üstüne atabiliyorsunuz da artık bu bunun üstüne pek gelmiyordur. Ha o zaman öbürünü atayım dersiniz. Onu öyle tolere edersiniz. İnsan bunu çok fark etmiyor. İşte alaturka tuvaletler Daha çok belli ediyordu böyle durumlarda. Hastalar daha erken anlıyordu. Şimdi alafranga tuvaletlerde oturma pozisyonunda çok fark edilmiyor. Yavaş yavaş önce hareket kısıtlılığıyla ortaya çıkıyor. Sonra yavaş yavaş ağrı gelişiyor. İnsan alışıyor ya böyle her şeye. Bir de bizim insanımız şeydir böyle çok ağrımazsa doktora falan gitmez yani.
Evet, biraz metanetliyiz yani bu konuda.
Metanetliyiz, evet. <laughs> İhmal demeyelim ona, metanet diyelim. Metanetliyiz. Dolayısıyla belli bir şeye gelene kadar hastalar bunu çok anlayamıyorlar.
Ha, bizde övünme unsuru yani. Bu yaşıma geldim, doktor yüzü görmedi.
<laughs>
<laughs> Yani bu, bu, bunun böyle olmamasını gerektiğini tabii anlatmaya gayret ediyoruz ama yani onları da anlamak lazım.
Halit Hocam, <laughs> yani hakikaten. Evet.
Evet, buyurun.
Evet, dolayısıyla şey oluyor. Yani bu kalça eklem ağrıları biraz belli bir seviyeye geldikten sonra ortaya çıkıyor. Mesela hafif hafif aksaması başlıyor. Çünkü adımını rahat atamıyor.
Hı hı.
Ondan sonra işte oturup kalkmada biraz daha o bacağını pek kullanmadan oturup kalkma. Mesela şurada oturayım. Şimdi kalça sorunu olan insan dediğiniz gibi geliyor. Şimdi otururken bu bacağını biraz öne uzatıp oturmaya çalışıyor. Çok kıvrılmasın diye.
Aa,
Sonra mesela toplayabiliyor. Biz protez ameliyatı yapıyoruz mesela hastalara kalça kireçlenmesi sonrası. Onlarda da mesela çıkık riskini azaltmak için hastalara diyoruz ki önce ayağınızı ileri uzatın, ameliyatlı ayağınızı, öbürüne basıp kalkın diyoruz.
ben de zannettim ki kalça protezi ameliyatı yapıyoruz. Adam gidiyor yeni koltuk takımı alıyor. Daha rahat oturmak için yani.
Onu da yapar. O ayrı bir konu ama ilk zaman dikkat etmesi gerekiyor.
Anladım.
İlk birkaç hafta. Dolayısıyla oturup kalkma sorunu olmaya başlıyor. İşte oturuyor, biraz bir ağrı hissediyor falan. Yani ayağını ileri uzatmak istiyor. Otururken kalkarken biraz daha korumak istiyor. E, kalça öyledir. Mesela yatakta gece yat, yatıyorsunuz mesela. Yan dönüyorlar. Şimdi bir kalça öbürüne yaklaşamıyor. Kireçlenme var ya. Şimdi o tarafını bu tarafın üstüne alamıyor.
Ha, hareket kısıtlılığı aslında yani kendi anladım.
Kendini belli ediyor aslında. Yani kendini belli ediyor. Yani dolayısıyla mesela oturduğunuz yerde bacağınızı açın bakın. Yeterince açılıyor mu? İki bacağınız ne kadar açılabiliyor? Şöyle.
Yani şöyle ben mesela böyle, böyle durduğumda
Evet, mesela şu açılmaya bakmak lazım. Mesela bunlar basit yöntemler yani kolayca anlayabileceğiniz. Mesela en kolay yöntemlerden biri mesela ayağınız şu şekilde kendinize çekiliyken hani bunu içe ve dışa ne kadar çevirebiliyorsunuz? Kalça kireçlenmeniz varsa bunu yapamazsınız.
siz o yüzden muayenede böyle
Mutlaka bakıyoruz.
anladım.
Mesela dizi ağrıyor hastanın. Hasta geliyor, ben mutlaka kalçasına bir bakarım.
Anladım.
Çünkü kalça eklemi dediğim gibi gözden kaçar. Bir tane yaşlı amca vardı. Ona ben böyle işte geldi, e, dizim ağrıyor diye. Baktım, muayene ettim, kalçanızda sorun var dedim. Yok dedi, benim kalçam hiç ağrımıyor <laughs> dedi.
<laughs> Adamcağız gitti bir yerde diz ameliyatı oldu. Ondan sonra geri geldi. Tabii çünkü e, dizinde de bir şey bulmuşlar.
Yaptılar da yani.
M R'da bir şey var.
Ağır.
Dedi ki benim ağrım geçmedi. Sen beni ameliyat etmedin. Bak dedi beni ameliyat et. Dizimde bir daha ameliyat et. Dedim ki amcacığım sizin kalçanızda problem var. Hayır dedi, benim kalçam hiç ağrımıyor. Bir ameliyat daha geçirdi hasta. Ben yapmadım yine. E, protez taktılar bu sefer. Yine ağrısı geçmedi.
Dize.
Evet. Ondan sonra ağrısı geçmedi. Sonra kalçasını ameliyat ettik hastanın. Sonra düzeldi. Allah razı olsun dedi ama <laughs> iki tane ameliyat geçirmiş oldu.
Eyvah eyvah. Ya gülüyorum ama yani bu çok şey.
Şey oluyor, gözden kaçabilir yani böyle şey.
E, aynen. E, peki az önce dediniz yani bu ayak açıklığı falan bunlar önemli şeyler mi? Kendimiz bakabilir miyiz böyle? Bu, bu, bu bir anlam ifade ediyor mu?
Bakabilirsiniz. Hayır yani şöyle <laughs> yani kalça ya estağfurullah.
Çok anlamsız bir hareket yaptın. <laughs>
Şimdi insanların kalça yapıları birbirinden farklı ya. Kimi mesela bu hareketi rahat yaparken kimi şu hareketi rahat yapıyor.
Evet.
Aslında normal bir insan ikisini de hani biraz yapabilmeli.
Ben ikisini neredeyse.
Yani ikisini de yapabilmeli. Yürüme sırasında normal bir adımlama yapmalı. Mesela kalçası e, kireçlenen insanlar kalçalarını çok şey yapamazlar. İçe doğru çok çeviremezler. Önce içe çevrilme kısıtlanıyor. O yüzden biraz daha açık yürürler mesela.
Anladım.
Bir ayakları biraz daha dışarı doğru basarak yürürler. Hani bunlar e, hep erken bulguları yani.
Peki bunlar kalça eklemindeki problemlerin erken bulguları ama kalça eklemindeki ana problem bu eklemin kireçlenmesi mi yoksa kalça ekleminde başka bir sürü hastalık da oluyor galiba.
Yani tabii şimdi gençlerde, sporcularda mesela biliyorsunuz şimdi hani spor tabii yapalım yani spor e, iyi bir şey ama bir de abartılı sporlar var. Mesela işte orada yirmi tane şınav çekelim, sonra gidelim buradan işte ağırlığı otuz kere kaldıralım, oradan gidelim barfix çekelim falan, böyle ağır e, egzersizler var. Tabii bunu herkes yapamıyor. Herkesin anatomik yapısı buna uygun değil. Yapmayın demiyorum ama bazı insanın anatomik yapısı buna uygun olmuyor. E, o zaman mesela kalçanın içinde labrum denen bir yapı var. Bu dizdeki menisküs gibi. O yırtılıyor mesela, kasık ağrısı yapıyor. Gençlerde biz onu kamerayla girip kalça eklemine o labruma dikiş atıyoruz. Dikip kalçayı, e, o labrumu dikip onarıyoruz. Mesela böyle yaptığımız ameliyatlar var. Ama tabii belli bir yaşın üzerindeki hastalarda artık orada labrum falan kalmıyor. Eklem kireçleniyor, bozuluyor. Hani kireçlenme halk tabiri için ben de kullandım. Aslında orada bir kireç yok biliyorsunuz. Kıkırdak aşınması oluyor. Etrafta ufak tefek kemikler oluşmaya başlıyor. Bizim osteofit dediğimiz eklem iyice sertleşiyor. Kemikler birbirine yapışmaya başlıyor. Hareket kısıtlanıyor, ağrı oluyor ve ondan sonra biz bunlara protez ameliyatı yapıyoruz.
Evet. Şimdi kalça kireçlenmesi ana aslında konu bu. Yani e, yaşla, kullanmayla bağlı olarak kalçanızda bir yıpranma meydana geliyor.
Evet.
Kalçanızın, kalça ekleminizdeki örten kıkırdak dokuda aynen dizinizde olduğu gibi.
Evet.
Ancak bunu birazcık daha biz geç fark edebiliyoruz. Sebebi daha derinde, daha e, geç belki daha korunaklı bir eklem.
Korunaklı bir eklem yani. Etrafında çok kas var.
Kanlanması fazla, şişmesini falan algılayamıyoruz. Sadece ağrıyla bunu fark edebiliyoruz.
Evet, burada iki problem oluyor. Birincisi daralmış eklem alanı oluyor. Hareket kısıtlılığı sebebiyet veriyor.
Evet.
Yıpranmış kıkırdak oluyor. Kemikler artık karşı karşıya geliyor ve bu ağrılı bir duruma sebebiyet veriyor.
Evet.
Yani aslında dizimizde menisküs e, yırtıklarıyla başlayan, menisküs hastalığı falan diyeceğim de, de, diye baktı, demedim.
Evet.
<laughs> Demedim. Öğrendim artık. Ondan sonra menisküs yırtıklarıyla başlayan, işte eklem fareleriyle belki ilerleyen, ondan sonra böyle dizdeki bütün e, kıkırdak kayıpları, bir de ayakta sürekli hissediyoruz.
Kıkırdak kayıpları vesaire.
Burada tabii inanılmaz bir kas kitlesi var. Kalça eklemi çıkık olan insanlar da yürüyorlar yani düşünürseniz.
Tabii.
O yüzden o kadar korunaklı bir şey bu. E, dolayısıyla bu bulgular oldukça geç karşımıza çıkıyor ama çıktıktan sonra da yine de bir çaresi var.
Var tabii Halit Hocam. Şimdi şöyle, e, şimdi eskiden e, şey olurdu. E, böyle hani insanlar evlerinde oturmak zorunda kalırlar. Ağrıları var, yürüyemiyorlar. Düşünün ki iki kalçası kireçlenmiş. Hani halk tabiriyle konuşuyorum yine insanlar anlasın diye. Yani osteoartrit gelişmiş, iki kalçası bozulmuş. Bir de şey de var mesela doğuştan kalça çıkıkları. Tam çıkık olmayıp yarı çıkık olup yerinde yuvasının içinde ama biraz dışında durup sonradan bu kıkırdak aşınması olan insanlar.
Hocam böyle yürüyenler zaten genelde öyle değil mi? Şöyle açık yürüyen.
Yani o evet bir kısmı öyle ama bir kısmı da farkında değil. Yani e, aslında bir yuva yetmezliği var.
Evet.
E, yarı çıkık diyoruz biz onlara. E, normalde hiç kısalık falan yapmıyor. Hasta rahat rahat yürürken otuz beş kırk yaşına gelince ağrı yapmaya başlıyor. Bir film çekiyorsunuz. Kalça tam yuvasında değil de hafif dışında, orada da kıkırdak bozulmuş. Ondan sonra aksamaya başlıyor. Belli bir yaştan sonra sorun çıkarıyor. Bunlarda e, şey e, oluyor. Yani bu hastalar eskiden hayata küsüyorlardı. İşte çift koltuk değneğiyle yürüyor. Çok ağrılı oluyor çünkü kıkırdak bittikten sonra çok ağrılı oluyor. E, yani ne bileyim konusu komşusu bakıyor. Adam yürüyemiyor, edemiyor. Bir gün bana tekerlekli iskemleyle hocam bir hasta getirdiler Halit hocam. Adamcağız inşaattan düşmüş yazık. Evet. Omurga kemiği kırılmış, omuriliği kopmuş. Felç olmuş. Uzun yıllardır tekerlekli iskemlede yaşayan bir adam getirdiler. E, dediler ki hocam bunu yürütebilir misiniz? Dedim ki hani bu yürüyemez, hani e, şeyle mümkün değil. E, ama dediler ki siz yürüyemeyenleri yürütüyor musunuz? Şimdi bu tabii çok ciddi bir iddia. Öyle bir şey yok ama ben işte o mahalleden bir iki kişiyi ameliyat etmişim. Daha önce böyle koltuk değneğiyle hiç yürüyemeyen, işte gidemeyen, yardımla yürüyen insanlar normal yürür hale gelince o hastayı da alıp getirmişler.
Evet.
Tabii keşke bir şey yapabilseydik. Ama sonuç itibariyle gerçekten çok yüz güldürücü ameliyatlar bunlar. İnsanlar korkuyorlar ama korkmasınlar. Yani kaliteli bir ameliyat yapılırsa, düzgün bir cerrahi yapılırsa artık konulan protezler de teknolojik olarak çok ileri seviyeye geldi Halit Hocam. Yani yirmi beş yıl, otuz yıl dayanıyor koyduğumuz protezler. Dolayısıyla hastalar yani e, Bundan sonraki yaşam kaliteleri çok yükseliyor.
Sonradan yenilemek de gerekirse yenilenebiliyor mu?
Yenilenebiliyor tabii. Onlar çıkartılıp yerine yeni malzemeler konulabiliyor.
Sanki böyle sadece eklem başları değişebilse öyle bir teknoloji var mı? Yani kemiğin içerisine koyduğunuz o e, asıl e, çubuklar, plakalar kalsa da eklemin birbirine değdiği yeri değiştirseniz seramik başları.
Öyle oluyor zaten. O da var hocam. O da yapıldı aslında.
Evet.
Onlar da yapıldı.
<laughs> Kaçırmışız.
Fakat onların e, şeyleri çok uzun ömürlü olmadı.
<laughs>
E, yani metal kaplamalar yapıldı. O kemiklerin üzerine hiç e, sadece çok az bir kesi yapılarak. Fakat metal metal sürtünmesinden e, içten metal zehirlenmeleri oldu hastalarda.
Hmm, çok fena.
Sonradan terk edildi bunlar. E, dolayısıyla şimdi e, zaten konulan protezlerin çoğu artık eskiden biliyorsunuz böyle sert malzemelerden kullanılıyordu. E, o insanların buralarında ağrıları falan oluyor. Çünkü kemik esniyor, protez esneyemiyor içeride. Ama şimdi teknoloji çok ilerlediği için hani kemiğin modülüsüne uygun malzemeler kullanılıyor.
Peki normal normal kemikten bildiğim kadarıyla daha ağır bir malzeme koyuyorsunuz.
Dizaynları değişti.
İnsan böyle o tarafa doğru eğilmek durumunda falan kalıyor mu?
Değil aslında. Yok hocam, yani o aslında şehir efsaneleri.
Çok ekstrem sorular soruyorum.
Bence Halit hocam mahsus soruyor. Mahsus soruyor.
<laughs>
Aslında doğru soruyorsunuz çünkü insanlar bunu merak ediyor.
Şimdi mikrofonu uzatsam böyle sorular gelecek. Ya kemik var yüz gram, şey var yarım kilo. Bu benim vücudumu orantısını bozacak mı şimdi?
Değil işte. <laughs>
Yani bu, sizlerin tercümanı oluyorum değerli izleyenler.
Evet, evet. Doğru, doğru. Halit hocam hep böyledir.
Evet.
Yani zaten bu programın seyredilmesinin sebebi de bu. İnsanların anlayacağı dilden anlatmamız lazım. Ee, şimdi şöyle hocam, e, bu kullanılan malzemeler dediğim gibi teknoloji ilerlediği için mesela kalçada e, titanyum malzemeler kullanılıyor. İşte üzeri poros kaplı, kemiğe entegre olan, yani kemik üzerine kaynıyor bu protezlerin. O yüzden çok uzun ömürlü oluyor. E, ondan sonra e, şeyler kullanılan malzemeler ağır değil, hafif malzemeler. Bir de protez deyince sanki içeri böyle menteşeli bir şey koyuyormuşuz. Ya da hani bütün kemikleri kesip atıyoruz da içeriye bir yani bir protez deyince insanın aklına kol bacak geliyor. Hani kesilmiş bacağa takılan protez gibi geliyor. Öyle değil yani bunlar aslında yüzey yenileme ameliyatları. Dolayısıyla hani şeydir, çok sağlıklı, uzun ömürlü. Bunlar seramikten yapılıyor mesela. Ee, tabii bildiğimiz böyle tabaklarda kullanılan seramik değil. Ee, delta seramikten, metallo seramikten e, malzemeler kullanılıyor. Çok uzun ömürlü hocam.
Evet, bir animasyonumuz var. Nasıl bir değişiklik yapıldığını. İşte eklem başı görmüş olduğunuz gibi yıpranmış, bozulmuş.
Evet, çok bozulmuş. Evet.
Buraya bir yuva, karşı tarafa da kemik başı.
Evet, yani böyle bir mafsal oluyor içeride. Ee, bunu hastanın hissetmesine imkan yok Halit hocam. Mesela hastalar belli bir süre sonra ameliyat olduklarını unutuyorlar. Unutuyorlar. Yani orada bir proteziniz olduğunu düşünemiyorsunuz bile.
Peki hocam şimdi bildiğim kadarıyla bunda e, Yani madem bu kadar içeride, bu ekleme ulaşabileceğiniz bir alan olması lazım.
Evet. Evet.
O zaman e, önden giremeyeceğimize göre büyük damarların geçtiği bir alan.
Önden de yapıyoruz hocam ameliyatı. Önden de girip yapıyoruz.
Evet, o da tebrik ediyorum yani böyle <laughs> şaşırıyorum ama önden de olabiliyor ama çok insanda gördüğümde kalçada e, arka tarafta bir kesik e, görüyorum.
Arka taraftan bir giriş oluyor kasların arasında.
Yani bir insizyon orada oluyor.
Evet.
Cerrahi insizyon. Bu bu bölgedeki kasları kesiyorsunuz anlamına gelir mi?
Hayır, kasların arasından giriyoruz Halit hocam.
Anladım.
Buradaki bakın kas lifleri böyle geliyor ya.
Siz ne kadar muhteşem bir insansınız.
Zaten kesi, <laughs> kesi de böyle üzmeden şey yapmadan kasları aralayarak arasından giriyoruz.
Evet değerli hocam, çok teşekkür ederiz katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim Halit hocam.
Ve değerli izleyenler.
Ben teşekkür